Merhaba, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Eylül ayı PPK toplantısında piyasa beklentileriyle uyumlu şekilde politika faizini değiştirmeyerek %50'de sabit bıraktı. TCMB enflasyon verilerinin açıklanmasını takip eden yayınladığı değerlendirme raporuna benzer şekilde PPK karar metninde de Ağustos ayında enflasyonun ana eğiliminde kayda değer bir değişiklik olmadığını belirtti. Para politikası duruşunun şekillendirilmesinde dikkate alınan diğer faktörlerden enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının dezenflasyon açısından hala risk taşıdığı vurgulandı. Bu çerçevede faizi sabit tutan Merkez Bankası enflasyon üzerindeki yukarı yönlü risklere karşı ihtiyatlı duruşun sürdürüldüğünü belirterek şahin yönlendirmesini korudu. Diğer taraftan karar metninde yapılan güncellemelerin yılın son çeyreğinde faiz indirimlerinin başlayabileceğine yönelik sinyal verdiğini değerlendiriyoruz. Bu çerçevede Merkez Bankası 3. çeyrekte yurt içi talepteki yavaşlamanın devam ettiğini ve şu ana kadar yüksek seyrini sürdüren hizmet enflasyonunun yılın son çeyreğinde iyileşmesinin beklendiğini belirtti. Bizim takip ettiğimiz reel kredi kartı harcama verileri gibi öncü talep göstergeleri mevcut durumda net bir yavaşlama eğilimine işaret etmiyor. Ek olarak enflasyonda kalıcı bozulma olması durumunda parasal duruşun sıkılaştırılacağı ifadesi para politikası araçlarının etkili şekilde kullanılacağı yönündeki ifadeyle değiştirildi. Bu revizyonla karar metninin şahin tonunda azalış yönünde ince ayar yapıldığını değerlendiriyoruz. Merkez Bankası ayrıca para politikası faizlerinin piyasa faizlerine aktarımının desteklenmesi amacıyla sterilizasyon araçlarının etkili şekilde kullanılmaya devam edileceğini belirtti. Eylül ayının ikinci haftasından itibaren Merkez Bankası'nın döviz alımları ile sistemde TL fazlasının arttığını hesaplıyoruz. Bu hafta ile beraber TCMB'nin depo ihaleleriyle sterilizasyon yapmasına rağmen kısa vadeli oranlar politika faiz koridorunun alt bandı olan %47 seviyesine yakın oluşmakta. Yılın son çeyreğinde faiz indirimlerine yönelik sinyal verdiği değerlendirilen karar metni sonrasında tahvil faizleri gerilerken hisse senedi piyasasında yükselişler oldu. Bu kapsamda 5 yıl vadeli DİBS faizi %33.30'dan %32.80'e, 10 yıl vadeli tahvil faizi %28.60'lardan %28.40'lara geriledi. BIST 100 endeksindeki günlük değer kazancı %1,5'u aştı. Faiz indirimlerinin banka karlılıklarını olumlu etkilemesi beklentileriyle BIST Bankacılık Endeksinde %3'e ulaşan yükseliş oldu. Bizim beklentimiz TCMB'nin Kasım ve Aralık aylarında toplam 350 baz puan faiz indirimiyle politika faizini yıl sonunda %46,50'ye düşürmesi. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.